Ve korktun değil mi? <laughs> Evet, farkındayım, korktun. Hadi devam edelim. Arkadaşlar, Türkiye'nin belki en büyük spor yerine giriyoruz. Hazır olun. Arkadaşlar, istediğiniz bütün spor aletlerini burada bulabilirsiniz. Her şey var, her şey var diyebilirim. Bayağı büyük. Tenislerden tutun halterlere kadar bir sürü bir sürü şeyler burada. Şimdi hiç görmediğiniz bir şey göstereyim mi arkadaşlar size? Evet, ben de ilk defa görüyorum, o yüzden bildiğimiz ayakkabı, evet. Üstün rahatlık yazmışlar ama size en az 2 kilo olduğuna yemin edebilirim yani. Nasıl rahat giyeceksin 2 kiloluk ayakkabıyı, şu an şüphe içindeyim. Demir, demir mi? Evet, şuralar demir. Şuralar da demir. Şuralar sert plastik. Bu kaykaymış. Tamam, kaykaymış, çözdüm şimdi. Ama şey kaykay değil mi? Kışlık, evet kışlık.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Her şeyi göstereceğim arkadaşlar size, her şeyi. Görüyorsunuz, bunlar da basketbol topları. Yalnız çok güzel gözüküyor hepsi. Yalnız var ya, çok güzel gözüküyor arkadaşlar hepsi. Ya tabii eskiden basketbolcuydum ben arkadaşlar. Bilenler bilir. Eskiden basketbolcuydum. Bilenler bunu çok iyi bilir. Bilmeyenler de şimdi yaptığım hareketle öğrenecek. Biraz zor olacak ama kamerayla olsun. 3, 2, 1. İyi bakın şimdi.
Bir saniye. Evet. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi yerine koydum arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Evet, komandonun hali nice arkadaşlar. Şu da çok güzelmiş bu arada. Şu şekilde çantalar da var. 320 TL. Ben Komando Birliği'nden Timur. Çat çat pat pat. Anti depresan. Kod adım Titita Titito To. Tehlike demek. Diğer anlamı, dikkat edin. Şu şekilde çakılar var. Av için bunlar tabii ki. Şu şekilde şeyler var. Her şey lazım bunlar tabii ki. Dürbün olmazsa olmazı. Şu 550 alacaklar için şu 600 lira. Selam selam, ben Oymakbaşı İbrahim Tatlıses Oymakbaşı. Var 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 var. Evet arkadaşlar, yeni tarzım bu. Beğenenler için lütfen bir like istiyorum. Gerçekten süper göründüm. Beğenenler like, beğenmeyenler dislike. Evet. Olta sevenler için deniz. Yani Ankara'da da deniz ne gezsin diyorum ama tutkunları tabi sevip alabilir. Oltaları görüyorsunuz. Burası deniz. Deniz sporu ile ilgili her şey burada bulunuyor arkadaşlar. Şimdi Ankaralılar bunu görüyor görüyor, moralleri bozuluyor. Çünkü Ankara'da deniz yok. Deniz olmadığı için adamların morali bunları görüp görüp bozuluyor. O tabi ayrı konu. Ankara'ya deniz getireceğiz inşallah. Artık ne zaman gelir bilmiyorum. Ama gelir, bir doğal afet bir şeylerden getirebiliriz diye umuyorum.
Armut kurşun diyor. Armut kurşun. Bilmiyorum. İlk defa gördüm. Armut kurşun. Burası yine demir olta arkadaşlar. Demir oltalar bunlar. Şimdi size çok güldüğüm bir ayakkabı göstereceğim arkadaşlar. <laughs> Yemin edebilirim bedava verseler bunu giymeyeceğime. Yani direkt yemin edebilirim arkadaşlar. Şimdi fiyatını gösteriyorum. 560 TL. Ayakkabının ne işe yaradığını inanın bilmiyorum. Böyle yamuk yumuk bir ayakkabı. Tipi falan aynı Medine dilencileri gibi yani bir ayakkabı, anlayamadım. Yanlışım varsa düzeltin lütfen arkadaşlar. 695 lira diyor. Bilmiyorum, 10 lira vermem. Giymem çünkü 10 liraya bırakın bedava verseler bu ayakkabıyı ben giymem. Tabii ki zevkler ve renkler tartışılmıyor. Yani bunu hangi sebeple giyeceğim, nasıl giyeceğim hiç bilmiyorum. Garip bir şeye daha tanık olduk. Burada yine boks eldivenleri var. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, bu da kafa koruma kaskı oluyor. Bu şekilde de giyiliyor diyebiliyorum. İnşallah becermişimdir, evet. Ama çok sıktı, çıkarmam lazım, evet. Evet arkadaşlar, şu an efsane bisikletler görüyoruz. Efsane dememin amacını fiyatına bakarak anlayabilirsiniz. Efsenin efsosu. Size çok değişik bisikletler göstereceğim. Evet. Çok değişik bisiklet bunlar arkadaşlar. Sanki araba yani, anlayabilmiş değilim. 7000'den 5700 indirmişler. Şu gördüğünüz bisikleti. Helal olsun. Güzel indirim yapmışlar. Diyecek bir şey yok. Şunlar da alt kademe bisikletler diyebiliriz. Kötü sayılmazlar ama diğerlerinden bir tık aşağı olan bisikletler bunlar da.
Ama güzel bilinir yani. Her şey mevcut. Oklardan tutun. Hatta şöyle güzel oklar da var diyebilirim. Mesela şuna bakabilirsiniz. Tahtadan, ahşap. Fiyatı 700 lira. 700 lira verir miyim buna hiç bilmiyorum. <laughs> Ben vermem. Veren olursa gerçekten tutkunlara verir. Ben tutkunu değilim arkadaşlar. Şurada orijinal darklar var. Bunlar da orijinal gördüğünüz üzere. Büyük bunlar. Şu aşağıda Dark'a benzeyenlerden var. Şöyle Dark'ın okları gerçekten güzel. Ben beğendim. Dark'ın okları var. Bu özel seri galiba çünkü fiyatı 200 lira. Bu Dark'ın fiyatı 80 lira arkadaşlar. Demin baktığımız altın sarısı 35 liradan 25 liraya düşmüş. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.